Vatandaşlık ve görevimizi yerine getireceğiz. Allah vatanımıza, milletimize hayırlı etsin inşallah. Almanya'dan geliyorum, Niğde'ye gideceğim. Biz internetten, ben şeyden takip ediyoruz devamlı.
Trabzonluyum. Avusturya'dan ikamet memlekete geldik. Bulduk, sağ olun. Böyle bir rahmet sabahı, yağmurlu bir sabahta inşallah oyumuzu kullanacağız. Heyecanlıyız. Hem ülkeye geldiğimiz için, bu havayı teneffüs ettiğimiz hem canlıyız, hem de vatandaşlık hakkımızı kullanacağımız için heyecanlıyız. Vatanımıza, milletimize, memleketimize hayırlı olsun. Ben yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlıyım. Orada bakmıştım, internet sitesinden de baktım. Kayıtlı olduğumu gördüm. Çıkarken de oy verecek. Ya hava alanlarında veriyorduk. Eski önceden de vermiştik. Yani burada oy kullanırız anladığım kadar. Yani bildiğim sadece pasaportumuz, nüfus hüviyet cüzdanımız. Ondan beraber oy kullanabiliyoruz ya.
Kapıkule sınır kapısındayız. Burada da tüm sınır kapılarında olduğu gibi oy kullanma işlemi başladı. Yurt dışı seçmen kütüğüne kayıtlı seçmenler oylarını 14 Mayıs Pazar günü saat 17'ye kadar bu peronlarda kullanabilecekler.
Ya canlıdaydı zaten. Çıktı mı? Çıktı.
Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
İmzanızı alacağız.
Tamam. Tamam.
TC'nizi ben de gördüm. Şimdi gördüm. Buyurun siz. Buyurun imzanızı alacağız. Buyurun kimliğiniz. Hayırlı olsun. İki imza alacağız sizden.